Doktor bey oğlum, hepsi senin sayende oldu. Hepsi senin sayende.
Hanım doğru söylüyor. Kızımızın hayatını sen kurtardın. Allah senden bin kere razı olsun. Allah ne muradın varsa versin.
Çok sağ olun ama abartıyorsunuz. Ben sadece görevimi yaptım.
Hiç de bile. Sen çok daha fazlasını yaptın güzel oğlum. Bak bu baklavayı sana yaptım. Afiyetle ye.
Teşekkür ederim teyzeciğim. Eline sağlık.
Hadi ama neredesin? Seni bekliyorum. Herkes geldi.
Kusura bakmayın ama benim bir yere gitmem gerekiyor da geç kalmayayım.
Tabii güzel oğlum. Biz hemşireye teslim ederiz tepsiyi.
Tamamdır teyzeciğim. Tekrardan geçmiş olsun. İdris hocama da çok selamlar söyleyin.
Baş üstüne söylerim.
Beyler.
Ömer'im nerede kaldın ya? Panik olduk.
Ameliyat var damat. Saçlar fazla iyi. Yasmin'le geliyor şimdi.
Ah be hayatım. Vallahi bir günde kesip biçme ya. Bir günde birisinin hayatını kurtarma be hayat. Ya da kurtar be. Vallahi o kadar okudun. Ha?
Hayatımın anlamından mesaj geldi beyler. Kızlar hazırmış.
Evet.
Ömer'im. Kapıyı sen mi çalmak istersin? Ben mi çalayım?
Ben de o iş. Hadi bismillah.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Ne?
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
O ne demek oğlum?
Hadi hadi.
Saçma.
Alırım öyle.
Geç oğlum.
Ben görmeyecek miyim kızı?
Hadi görmeyeceksin. Görmeyeceksin.
Bak göreceğim.
Hadi, hadi.
Şimdi değil.
Görmeyeceksin.
Hazırlar ama değil mi?
Tabii.
Ömer, neredesin ya? Gelemeyeceksin diye çok korktum. Seni bekliyorum.
Arkadaşlar ben sevgilimi göremeyecek miyim acaba ya?
Dorukçum hayatım kaç kere söyledim. Uğursuzluk getirir.
Nasıl olmuşum?
Çok güzel olmuş fıstığım ya.
Oğlum saçmalamayın bırak. Oğlum evleniyoruz ya. Ne saçmalıyorsunuz siz? Bırak göreyim müstakbel karımı bırak.
Önce bir söz alayım.
Heh. Artık sana emanet. Onu üzmek yok, tamam mı?
Ya o beni üzer mi? Üzmez beni o.
Gerçekten düşüp bayılabilirim şu an. Ben hayatımda bu kadar güzel bir şey görmedim.
Damadımız ağlayacak galiba mutluluktan.
Aman ya, dalga geçmeyin benim Atakulum'la. Çocuk duygulandı işte, ne yapsın?
Gelin hanım, damat bey. E hadi inelim artık aşağı.
Hadi hadi.
Eminim. Kız gel yanıma. Artık kaldık baş başa. Ya bunu atlatana kadar otuz sene evlenmek yok, tamam mı?
Ya abi.
otuz sene mi Ömer? Ben böyle nişanlı otuz sene yaşamayacağım herhalde, değil mi?
Ya onu senin için demedim ki yavrum ben. Hani zaten bir de yeni nişanlandık, evleneceğiz. Tamam.
Ben sana söylemedim. Gerginsin, yapma böyle. Seni kimseye vermeyeceğim. Sen benimle yaşanacaksın.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.